Merhaba değerli dostlar, ben Muzaffer Çevik. Her sene olduğu gibi bu senede leylekleri Ümraniye Hekimbaşı'nda görmek yine nasip oldu. üç senedir bu leylekleri gözlemliyorum. üç senedir leylekler buraya geliyor, burada mola veriyor ve buradan Asya kıtasına doğru devam ediyorlar. Afrika'dan gelip Asya'ya doğru hareket ediyorlar. Zannediyorum on bin kilometre ya da elli bin, yanılabilirim. Web sitemde var, oraya bakabilirsiniz. Ee, geçen çektiğim, geçen senelerde çektiğim leylek videolarına da yukarıdan bakabilirsiniz. Burada gerçekten bu hayvanların korunması lazım. Ee, burası özellikle Hekimbaşı kısmı bir gözlem altına alınması lazım. Her sene buraya leylekler geliyor. Burada mola veriyor. Buradan sonra da devam ediyor leylekler. Burası Ümraniye Hekimbaşı çöplüğünün uçtuğu yerdi. Ee, işte ileride görebiliyor musunuz bilmem, bir beton anıt var. Leylekler her sene göç yollarına burayı da ekledi. Ee, burada gelip mola veriyorlar, dinleniyorlar. Geçen günler daha çoktu. Şimdi yaklaşık elli tane leylek kalmış. Burada mola veriyorlar. İşte bu leylekleri çok uzaktan çekmek lazım. Bunun için benim görüntüm de net olmayabilir. Ürkütmemek lazım. Hayvanlar burada dinleniyor. Yani ne yapılabilir? Ee, her yıl geldiği aylarda bir şeyler, belki yiyecekleri bir şeyler bırakılabilir. Zaten buradan bir şeyler buluyorlar zannediyorum. Sürekli tam burada dinleniyorlar. Buradan sonra tekrar yolculuklarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Bu sene de leylekleri görmek bize nasip oldu. Yukarıda hayvan barınağı var. Buradan aşağıda da leyleklerin mola verdiği yer, yer burası. İnşallah seneye de leylekleri görmek nasip olur diyorum. Bu sene de leylekleri gözlemleyebildik. Benim açıkçası ilgimi çekiyor. Her sene evim buralara yakın olduğu için gözlemleyebiliyorum. Çoluk çocuk gelip leylekleri gözlemliyoruz. Bizim için de farklı bir şey oluyor.
Şimdilik çekimi bitirip leyleklere elveda deyip yolumuza devam edeceğiz. Seneye inşallah görmek bize de size de nasip olur. Leylekler de Afrika'dan Asya'ya uçuyorlar. Bin, on binlerce kilometre yol kat ediyorlar. Onların da sağ salim gidecekleri yere kavuşmasını temenni ediyoruz.
Bu videomuz da burada kısa oldu ama sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.